Ya niye spoiler veriyorsun?
I'm guessing. I'm not. I know what it is, but...
Oh my god. İnsanın sevgilisi olsa da verse. Çok tatlılar. Sen öyle yapmıyor musun değil mi Nil?
Eyvallah.
Bunu sanırım Türk bir firma gönderdi bana. Ay kız! Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle markalardan gelen videosu çekeceğiz. Çok heyecanlıyım. Bu paketleri bir aydır falan biriktiriyoruz. Gerçi biz biriktirmiyoruz. Binamızda çalışan görevli beyefendi bizim için. Çünkü bizim yüzümüzden posta odası dolmuş biraz. O yüzden bizi aradılar, dediler sizin burada biraz eşyalarınız var. Neredesiniz siz? Siz bayağıdır evde değilsiniz. Ben dedim ki ben Türkiye'deyim. Nasıl geleyim onları oradan alayım? Evet, o da hepsini gelip bizim eve koydu. Adam bizim YouTuber olduğumuzu daha bilmiyor. Bizi böyle alışveriş kolik falan zannediyor. Like, bunların hepsini ben internetten sipariş veriyorum tatildeyken. Öyle düşünüyor. Yok öyle değil yani. Azıcık problem olurdu bu kadar şeyi kendim sipariş etmiş olsam. Ben şu an ne düşünüyorum biliyor musun? Bu paketlerin hepsi açılınca kim bunları çöpe atacak? Bir de burada hani geri dönüşüm yapıyoruz ya, her şeyin kutusu ayrı. Üstlerden başlayalım, bir yer şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar, sanırım bu Rare Beauty'den gelmiş. Bizim Selena Gomez'in kisi. Biliyor musunuz mu? Arkadaşlar bunu galiba her markalardan gelen videomda onlar bana bir şey gönderince söylüyorum. Beni e, Rare Beauty Instagram'larına koydular. Selena Gomez de beğendi. Yani içimdeki fangirl bayağı fangirledi. Selena Gomez yüzümü gördü yani. Yani arkadaş olmaya bir adım daha yakın. Valla şimdi hiç gidip kalkıp bulmaya çalışmayın.
Hiç görmedim.
iki bin yirmide mi ne paylaştılar? Çok parmağınız yorulur. Valla inanın bana, tamam mı? Söz. Yalan söylemiyoruz.
Ama bulan varsa bana D M atabilir mi? <laughs> Ben de merak ettim.
Nil de yanımda arkadaşlar. Nil merhaba de.
Merhaba.
Yorumlama yapacak oradan. Nil sen de bence bir yandan şöyle çöpleri orada biriktir. <laughs> Yine komiyim. Neyse şöyle plastik karton yapayım. Selena.
Sen bu kutuyu şimdi açıyorsun. Ben bunun ürünlerini Türkiye'de kullanıyordum.
E ne yapayım, ben senden önce gittim. Ne vardı da içinde aldın?
Görürsün.
Şöyle rujlar var. Ana güzelmiş. Bak gördüğünüz üzere dudak kalemleri, ruj falan göndermişler. Ben şimdi sevdiğim renkleri alıyorum. Kesin seninle aynı renklerdir.
Yeah. Açık renkler çok açık çünkü.
Bunlar çok mu açık mesela?
No.
Çok teşekkür ederim. Selena da bu videoyu izliyordu. Ay karanlık oldu galiba. Nil perdeyi aç.
Ve bulut geldi, bulut.
Perdeyi açsana. Tamam böyle iyi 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 iyi. Heh. Bu video bitmeyecek. Benim biraz daha hızlı davranmam <laughs> lazım. Kim aldı bunu?
O ne?
Telefonu arabanın şeyine takma aleti. Kesin anne aldı, bizim eve gönderdi. Anne ben sana nasıl getireyim onu? Nil'in pantolonunu ben bir gün giydim, tamam mı? Sonra kaybettim. Pantolon nerede kaybolunur arkadaşlar? Pantolon kaybedilir mi? Pantolon üstünde duruyor yani. Nereye koymuş olabilirim ki bilmiyorum. Bulamadım. Bütün evi altı üstüne getirdim. Pantolon pantolon yok. Nil de durur mu? Bana öyle bir kızdı ki. <laughs> Gittim bir tane daha sipariş ettim. Ah, her gün giy.
Ben bu pantolonları tadilat ettirmiştim ta Türkiye'de.
Tadilat.
Benim vücuduma uysun diye.
Çekiçle.
Şimdi ben Amerika'da nerede bulacağım terzi?
Al sana.
Bana yazacak seksen dolar for fucking waist trimming.
Okey, şunu alalım. Ağırmış bu kutu. <gasps>
Ooh.
Ay kız!
The ne?
Victoria's Secret! Pink göndermiş. Heyecanlandım. Victoria's Secret Pink bana böyle bir set göndermiş. Böyle bir kazak, şort, birkaç sports bra falan, çorap falan. Güzel ya. Hani küçükken çok takıntılı olduğum markalar böyle şimdi bana bir şeyler gönderince böyle küçüklük versiyonum adına mutlu oluyorum. If that makes sense. Sağ olun. Üstünde dikkatli olun, fragile yazıyor.
Grilled cheese'inizi, kaşarlı tostumuzu turşuyla yiyor musunuz?
Tabii ki de.
Ben de.
Ben kaşar, domates, turşu.
Aa, sakın domates orada olmaz.
Yok, oluyor, oluyor.
Hayır, çünkü domates çok sulu, turşu az sulu ama yine de bir moisture'ı var. Domates oraya koyunca bu sefer böyle sulu sandviç gibi bir şey oluyor.
No, no.
Ben sıcak domates sevmiyorum. Domatesi soğuk severim.
E, domatesi erittikten sonra koyabilirsin.
Soğuk mu yiyeceğim kaşarlı tostu?
E, sen dedin sıcak sevmiyorsun.
Evet işte. Kaşarlı tost sıcak yenir ama domates soğuk yenir. O yüzden domatesi çıkaracağım. Turşu sıcak olsun.
Tostunun içine soğuk domates koyabilirsin.
Isınıyor.
Okey. Şöyle Armani Beauty'den bir paketimiz var. Neymiş bu kız?
Bak, anlığa benziyor. Dudak.
Ooh.
Bakayım.
Wait, it's so cool. Meyve suları koymuşlar böyle içine. İçmeden önce hepsinin içinde böyle değişik değişik ingredientlar var. Mesela bu raspberry falan ve böyle kırmızı lip gloss bunlar. Kırmızı parlatıcı böyle göndermişler. Yani parlatıcı değil de işte renkli gloss. Hepsinin içinde de böyle küçük bir meyve suyu var. Tatlıymış. Beğendim. Teşekkür ederim. Armani. Kutusu da havalı.
Hadi hızlan.
Ya kızım açamıyorum öyle hızlı hızlı. İstersen sen de gel bana yardım et.
Parfüm.
Ya niye spoiler veriyorsun?
What do you mean? I'm guessing. I'm not. I know what it is, but...
<laughs> Bir de guessing diyor.
No, I know because of the label on the side.
Why? What does it say?
That's like a perfume label. Like içinde Am I right or am I wrong?
Bu markadan geleceğini biliyor muydun? Arkadaşlar bayağı havalı ilerliyoruz yalnız. Victoria's Secret, Armani Beauty, Burberry.
Parfüm ama bak göreceksin.
E yok. Cüzdan gönderseydiler şaşardım. Ama yok yani çok teşekkür ederim. Minnettarım hani böyle şey diye algılamayın da. Hani arada bir cüzdan gönderseniz de olur yani. <laughs> Açacağım iniş bugün.
Neymiş?
Ya da yanında böyle bir e, beyefendisi olabilir.
<laughs>
<laughs> Fotoğraf göndermişler.
Oh, no one cares. Show us the box. <laughs>
No, leave me alone.
Um,
Belki asacağım bu fotoğrafları.
bakayım ver bana, ben bakayım. Koyma koyma ben.
Wow.
See? I was right. Güzel kokuyor mu?
Burberry Hero. Kokak. Oha.
Güzel kokuyor mu?
Bayağı iyi kokuyor.
Ver biraz.
Evet, bayağı iyi kokuyor.
Bakalım.
Çok beğendim. Yalnız bu erkek parfümü.
Yeah, geldi kokusu.
Yani erkek kadın diye ayırmayalım da.
Unisex bence.
Ben bunu asacağım. <laughs> Duvara. Dear Hailey, Burberry Eau de Parfum presents a man. Evet, erkek parfümü. Yok benim sevgilim artık yok. Niye gönderiyorsunuz erkek parfümünü bana?
Wait, is that Adam Driver?
Bayağı iyi kokuyor. Yani insanın sevgilisi olsa da verse ona. <laughs> Neyse devam ediyorum. Mario Badescu şöyle bir güneş kremi göndermişler. Yazın başında açaydım iyiydi bu paketi ama yine de sağ olun. Mario Badescu'nun sahibiyle ta- tanıştık biz arkadaşlar. Böyle ne İtalyandılar değil mi? Tam böyle bir İtalyan New York ailesi böyle. Havalı havalı falan. Bu da galiba parfüm. Şöyle ne kadar güzel bir paket değil mi? Yani tam doğum günü paketi. Vanilla Black Pepper Perfume. Melike Sane. <laughs>
Oh, oh, anne bunu sipariş etti.
Sipariş etti. Anne sana gelmiş. Bize niye gönderiyorlar?
Because
Acaba hediye mi ettiler? Annenin ilk sponsorluğu olabilir mi?
oh, belki I don't know.
Valla kadının ilk sponsorluğunu ben açtım. Sen de niye, niye yanlış adresi veriyorsun anne?
Aa, bayağı. No, it's wait, let me see.
Böyle bir sürü parfüm. Just package it up.
No, bro, I'm not gonna package it up.
Why? She ordered it.
Because I oh, this is to give it to mom?
Yeah. Bunun ne olduğunu o kadar iyi biliyorum ki. Çünkü her yerinde üstünde ismi yazıyor. Benim dünyada en sevdiğim içecek bu içecek, tamam mı? Soft içecek kategorisinde. Ama bunlar sağlıklı. Tadı onlar kadar güzel. Ama böyle atıyorum bu ahududulu. Ondan sonra mesela karpuzlu falan var. Ve içinde yapay madde yok. Yani gerçek meyvenin içindeki şekeri kullanarak sodayla karıştırarak böyle sağlıklı bir... Ya süper de sağlıklı değil. Hani içinde biraz şeker var. Gerçek şeker ama. Ee, yok değilmiş. İçinde dört gram falan şeker var. Yani birazcık şekerli. Ama hani koladan, fantadan çok daha hani daha iyi. Ve Sağ olsunlar hep stoklarımızı dolu tutuyorlar evde ve yani onlara aşığım. Amerika'ya gelirseniz Whole Foods'larda falan satıyorlar. Deneyin. Ya da ben bunların distribütörlüğünü alayım, Türkiye'ye getireyim. Nasıl fikir? Alır mıydınız? Yorumlara bırakın. Ee, evet devam ediyorum. Böyle bir paket. Ciate diye bir e, marka göndermiş. Böyle likit highlighterlar falan göndermiş. Aslında tam da likit highlighter'a ihtiyacım vardı. O yüzden bunları denerim. Sağ olun. In the night. Glow Recipe'den bir tane paketimiz var arkadaşlar. Resim paletine benziyor. Galiba böyle makyajlarını falan karıştırmak için, ne bileyim. Herkes bir şey icat ediyor. Oh. Bunlar Glow Recipe'nin cilde parlaklık veren küçük damlaları. Böyle. E, fondöteninin ya da böyle işte concealer'ın içine karıştırabiliyorsun. Daha glowy bir görünüş veriyor cildine. Glow Recipe böyle iyi bir marka bayağı yani. Kullanırım, sağ ol. Yalnız ben hala Burberry'yi kokabiliyorum yani. Çok inanılmaz. Viktor and Rolf'tan şöyle bir paketimiz var. Kesin bu da parfüm olacak. Nereden bildim? Yalnız Viktor and Rolf'un Flower Bomb diye bir parfümü var. Eğer böyle çok şekerli bir parfüm istiyorsanız, böyle tatlı, Viktor and Rolf Flower Bomb inanılmaz. Bu Good Fortune. Henüz denemedim. Ama diğerlerini bir kullanayım, sonra buna sıra gelir. Oh my god. Okay, so bunu internette, TikTok'ta gördüm. Charlotte Tilbury'nin bu işte hani liquid highlighter fondöteni var ya, hani herkes kullanıyor, bayağıdır sold out. Bulması çok zor falan. Elf onlara böyle bir dupe, yani çakma yapmış. Onun benzeri olması gerekiyor. Sanırım cildimin tonuna en yakın. Ben bunu bir deneyeyim. Fırçayla göndermişler. Falan bir tane var. Goop göndermiş bunları.
Super Goop and Goop are not the same.
Super Goop is owned by Goop.
But they're different. I feel like Gwyneth Paltrow doesn't really associate with
Yes, she does. Are you kidding me? She's the face of it. Gwyneth Paltrow sahibi. Nil'in sözlerine inanmayın. Bu böyle Los Angeles'ta bunların çok büyük bir böyle artık cult olmuşlar. Cult. Bunların böyle fanatik bir kitlesi var Gwyneth Paltrow'nun. Los Angeles, Kaliforniya'da özellikle konsantre bir popülasyonları var bunların. Ve böyle hani böyle yogayla kafayı kırmış. Hani yogayı ben de seviyorum bu arada ama hani öyle değil. Böyle en yeni sağlık trendinin hep en başında olmak isteyen bir böyle bir çete bunlar. Gwyneth Paltrow da onların çete lideri. Ve Goop, Super Goop diye bir böyle daha çok güneş ürünleri, güneş kremleri falan üreten bir firmaları var. Ve ama yalan söylemeyeyim. Ürünlerin hepsini çok seviyorum, hepsini kullanıyorum. Bütün yaz kullandım. O yüzden stoklarımı tamamlamaları çok süper olmuş. Teşekkür ederim.
Aa, şöyle bir bikini seti geldi. Markamızın adı, e, bilmiyorum tam olarak okuyamadım bu markanın adını. Ama bunları bayağı uzun bir zaman önce internetten seçmiştim. Bana şeylerini göndermişlerdi. Ya öf. Keşke yazın bunlar yanımda olsaydı çok daha iyi olurdu. Neyse artık seneye kalmış. Bir tane de böyle bir beyaz setimiz var. Beyaz set biraz daha farklı. Şöyle galiba. E, kaliteleri falan da iyiymiş yalnız. Beğendim. Too Faced. Çikolata paleti sanırım. Nil bunu galiba sen de görmüştün. Böyle bir çikolatalı far paleti. Böyle bir lip gloss. Yalnız bu lip gloss'u Nil'de vardı. Ondan çalmıştım ve bayağı iyi. Özellikle de bu Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk dudak kalemi ve rujunun üstünde böyle tam aslında onun rengine yakın bir gloss ama bir de plumper güzel yapıyor. O yüzden bunu alıyorum. Bir de kahverengi bir eyeliner göndermişler. Kahverengi eyeliner daha önce hiç çekmedim ama denerim. Koyayım şuraya. Teşekkürler Too Faced. Bir keresinde biz Too Faced'in Kaliforniya'daki headquarter'larına gitmiştik. Sahipleriyle tanışmıştık. Ya böyle bir tane gay bir çiftti. Çok tatlılardı. Bir tane de köpekleri vardı. Böyle ofisin her yerinde tık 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 yürüyordu. Sonra hatta köpeklerine palet falan yapmışlardı. Ben onları gönderdiklerini falan hatırlıyorum. Bayağı uzun bir zaman önceydi. Hatırlamazlar bizi artık. Böyle üstünde şeftali olan bir sticker göndermişler. Arkadaşlar hiç yemek yok bu sefer paketlerin içinde. <laughs> Dedim bak Farmacy böyle vegan, clean, içinde çok fazla kimyasal madde falan olmayan vegan bir cilt bakım ürünü. Uuu, fun. Şeftalili bir temizleyici balm yapmışlar. Bu aralar double cleansing'e bayağı ilgiliyim arkadaşlar. Double cleansing, özellikle biz böyle bir cilt bakım kampına gittik Nil'le. CeraVe diye bir markayla. Orada bir dermatolojist vardı. Ve böyle hepimize çok fazla işte e, ipuçları falan, taktikler veriyordu işte. Ve o herkes yemin ederim double cleansing yapıyormuş. Double cleansing, makyaj yaptıktan sonra ilk başta böyle yağ bazlı bir ürün alıyorsun. Yani böyle bir balm gibi bir şey alıyorsun. Hani hafif böyle mum dokusu olan bir ürün, anladınız. Sonra onu böyle cildinde eritiyorsun. O cildinde erirken böyle vücudundaki makyajları hep böyle yağla birlikte breakdown yapıyor. Sonra onu bir likit bir jelle tekrar ikinci kez üstünden geçiyorsun. Yüzünü temizliyorsun tekrar. Yani böyle çift basamaklı bir temizleme taktiği gibi. Ben normalde öyle şeyler yapmıyordum. Direkt Fresh'ten kullandığım likit bir yüz temizleyicisi var. Direkt onu kullanıyordum ve o kadar. Ama sonra Nil dedi ki bana, yani dermatolojist dedi ki böyle yapmanız lazım. Ben de Nil'e dedim ki aman kim onunla uğraşacak. Sonra Nil bana bakıp dedi ki aa sen öyle yapmıyor musun değil mi Nil?
Eyvallah.
O yüzden artık ben de öyle yapıyorum. Bilmiyorum yani işe yarıyordur inş. <laughs> Bir de bize şeftali reçeli göndermişler. İşte bunu yerim. İşte bunu sabah hemen yerim. Sağ olun. Yemek göndermeye devam edebilirsiniz.
Devam edelim. Okey, süper. First Aid Beauty bir cilt bakım firması daha. Bunların bazı ürünlerinin büyük hayranıyım. Mesela parlatıcı petleri var böyle. İçinde zaten ürünlü böyle yuvarlak yuvarlak pamuk petler var. Bir tane alıyorsun, içindeki ürünü böyle böyle yapıyorsun. İşte cildini parlatıyor. Başka ne var? C vitamin serumu. Bir tane de yüzündeki lekeleri aydınlatan niacinamide serum. Yaparım. Yaparım. <laughs> Hepsini yaparım. Evet, şurada bir gisou görüyorum ve bayağı heyecanlıyım. Sana da gönderdi mi gisou?
Aa, hatırlamıyorum. Açalım bakalım.
Gisou, bizim Negin var ya, Negin Mirsalahi. Doğum yaptı daha demin. Daha demin. Daha geçen hafta mı ne doğum yaptı. Saç bakım ürünleri var ve ben hepsinin hayranıyım. Ürünlerinin hepsini seviyorum. Şöyle bir kutu açalım.
Oh yeah, güzel. Kullanıyorum. Çok seviyorum. O koca kutunun içinden bir tek bunlar çıktı.
Evet, ben de anlamadım niye o kadar büyük bir kutu seçmişler.
Allah'ım ya.
Evet, gisou bize üç tane ürünü göndermiş. Bu leave-in conditioner, yani duştan çıktıktan sonra hani duştan sonra nemlendirici saç için. Bunu daha önce hiç kullanmamıştım. Duyuyordum bayağı ama göndermemişlerdi. O yüzden heyecanlıyım. Şu an Ouai'in leave-in conditioner'ı kullanıyorum. Yani güzel yapıyor yani, memnunum. Ama hani bakalım belki bu daha güzel yapar. Ondan sonra ısıya karşı koruyucu spreyleri, bu vardı ama bitiyordu, o yüzden iyi oldu. Bu da onların içinde propolis olan, bunun e, hep böyle bal, has maddeleri bütün ürünlerinde hep bal. Baldan böyle çıkan şeyleri kullanarak hep ürünlerini geliştiriyorlar. Bu da e, propolisli böyle dalgalandırıcı sprey. En son bunu birkaç sene önce kullanmıştım. Aslında bundan o kadar memnun kalmadığımı hatırlıyorum. Ama saç rutinim komple değişti. O yüzden belki hani şimdi daha uyumlu olabilir saçım. O yüzden bunu bir denerim. Süper. Arkadaşlar bayağı büyük paketler var. Onları sona bıraktım hep. Kate Somerville. Aslında bu annemin en sevdiği cilt bakım firması. Bakalım ne göndermişler. Ay! Ama bak mesela bunu kullanırım. İçinde güneş kremi olan Makeup Setting Spray. Yani makyaj sabitleyici sprey makyajını yaptıktan sonra. Ama içinde aynı zamanda da güneş kremi olması süper. Çünkü ikisi bir arada. Bir taşla iki kuş, as they say. Wow, what?
Milk.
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 Milk göndermiş ama ilk defa kıyafet firması çıkarıyorlarmış. Bakalım. Kıyafet gönderince de çok mutlu oluyorum. Milk komple vegan bir makyaj firması. Sevdiğim bir sürü ürünleri var. Hatta öbür kanalımda bir tane video çekmiştim. Komple yüzümün hepsini Milk'ten gelen ürünlerle yapmıştım. Ee, sevilmişti o video. Yumuşakmış.
Okay girl. Super. Yalnız akşam beşte de matcha içmezsin ama neyse.
E sen beni odama mı kovacaksın şimdi ben burada ses çıkar.
Evet.
Aha.
Boyumu azıcık uzattım. Birazcık ekranın yarısı boş kaldı da. <laughs> Evet, devam ediyorum. Nereden devam ediyorum? Kafam kadar olan paketi açalım mı? Bence açalım. Philosophy diye bir markadan gelmiş sanırım. Arkadaşlar yani dünyada ne kadar çok cilt bakım <laughs> firması var. Wow, wow. Ne oluyor burada? Parfüm, kalem, küçük bantlar, renkli bant. Tax.
I'm gonna heat this up, girl.
Girl, this is so cute. Did you get this? Aww. It's like um, fotoğraflarını koyuyorsun, bir şeyleri yapıştırıyorsun üstüne böyle. Ondan sonra <laughs> hani fotoğraflar falan koyarsın, bilet falan. <laughs> Scrapbook. Scrapbook. For...
That's not a scrapbook, that's a pinboard. Kitaba mı benziyor?
No, pinboard. Tatlı yani, tatlı. Ben buraya böyle arkadaşlarımla olan fotoğraflarımı falan koyarım. Ne bileyim böyle hatırlamak istediğim şeyleri falan. Hatıra şeyi tahtası. Evet. Nil'le bayağı bir yerlerimizden bulduk onu. Ve <gasps> oh my god, no. They wrote my name on it. Amazing Hailey. So cute. Yalnız bugün parfümden kazanıyoruz. Çok güzel bir şey olmuş kutu. Çok mutlu oldum. Çok beğendim. Oh, wow. Arkadaşlar şunun havalı değil mi? Bak. Yalnız ben kesin bir yerimi keserim bunda. <laughs> Yani benim hayatıma katkıda bulunmaktansa hayatıma zorluk çıkarır bu alet. Aa, bunu arkadaşlar, bunu sanırım Türk bir firma gönderdi bana. Üstünde bir sürü böyle İstanbul temalı sticker var. Ve bir not var üstünde. Sevgili Eylül, renkleriyle herkese ilham veren kombinlerinde Suit koleksiyonu da görmek dileğiyle. Senin için özenle hazırladığımız koleksiyonlarımızdan birkaç parça seçtik. Severek giymen dileğiyle. Sevgiler Suit Family. Çok tatlı. Kutu birazcık. Güzel şeyler görüyorum. Okay. Şöyle bir şapka var ilk başta. Üstünde Brooklyn Brooklyn yazıyor. Sonra <gasps> bu çok tatlı işte. Ay keşke yazın bu yanımda olsaydı. Şöyle çok tatlı bir küçük deri sarı çanta. Ay çok şeker. Ben seni yerim. Çok bunu beğendim. Bir de şöyle bir tam sonbaharlı bir palto arkadaşlar. Böyle bayağı kaliteli, böyle kumaşı bayağı iyi. Ben çok beğendim bunu. Ve sonbaharda kesin New York'ta falan bunu giyerim. O yüzden şu an mutlu oldum. Güzel bir ürünmüş. Teşekkür ederim. Elf'ten bir paket daha. Aa, bunu görmüştüm Nil'de. Ee, Elf cilt bakım ürünleri çıkarmaya başlamış. Bilmiyordum daha önceden. Güzel gözüküyorlar. Belki bunları bir arada denerim. Topu topu iki tane paket kaldı arkadaşlar. Küçük olanla başlayacağım.
İki tane ayakkabı geldi. Sarto diye bir markadan. Bakalım. Sanırım bunları ben seçtim. Şöyle güzel klasik bir siyah ayakkabımız var. Bu topuk boyu süper. Bundan fazlası gerçekten benim için olmuyor arkadaşlar. Pek topuklu başarılısı bir insan değilim. Ama galiba hani büyüdüm. Çünkü ne zaman bir evente gitmem lazım olsa artık hep böyle hani spor ayakkabı kurtarmıyor artık. Hani kıyafetlerim birazcık daha şıklaştı. Gittiğim mekanlar birazcık bir tık daha şıklaştı. O yüzden hani spor ayakkabı giyince bazen bir tek spor ayakkabı giyen insan ben oluyorum. Ya da hani direkt e, giyinme kurallarında spor ayakkabı yasak olan yerlere falan gidiyorum. Ne bileyim, ne yapıyor? Niye yasak? Ama hani her şey böyle birazcık daha olgunlaştı. O yüzden ben hep böyle arasından böyle nasıl kendimi kurtarırım? Topuklu ayakkabı giymeden topuklu giyiyormuş gibi nasıl görür, gözükürüm? Hep o tarz ayakkabıları almayı seviyorum. Bir de şöyle bir ayakkabımız var bak. Uuu, onun aynısı gibi benzeri ama ya bunları ben seçtim mi? Ya hatırlamıyorum valla. Deneyeyim mi? Cinderella'cılık oynayalım birazcık. Ay birazcık büyük geldi arkadaşlar. Yo, iyi oldu. Çok tatlılar. Tamam, beğendim. Teşekkür ederim. Sarto. Ve son paketimize geldik. Yani bunun içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum çünkü bayağı büyük. White Fox. Seviyorum sizi. Aa! Normalde bunlar hep L A'de event düzenliyorlar. Ama malum artık L A'de yaşamıyorum. White Fox çok sevdiğim bir kıyafet firması. Avustralyalı bir butik. Onların kıyafetlerini çok sık giyiyorum. Instagram'dan sürekli tagliyorum. O yüzden görmüş olabilirsiniz. Ama ben bayağı seviyorum. Aa, bir de böyle bir analog kamera göndermişler. Kıyafetlerimizdeki fotoğraflarınızı bunlarda çekebilirsiniz demişler. Bak, akıllı market. Evet, çok tatlı. Şöyle bir beyaz tatlı bir elbise var. Şöyle bir tube top. Tube top'un matching eteği. Abi sıçacağım helikopterinize ya. New Yorkluların her bir yere helikopterle gitme takıntıları var. Yani siz Kylie Jenner misiniz? Oturun oturduğunuz yerde. Zaten Kylie Jenner üç dakikalık yola gidiyor, biniyor arabasına. Bir de bunlar kalkmış burada helikopterle gidiyorlar. Sinirlerini bozuyorlar. O kadar ses yapıyorlar ki. Sinirlendim yine. Böyle bir üstümüz var. Ona uyan böyle bir eteğimiz var. Ay etek değilmiş. Short. Sonracığıma böyle bir eteğimiz var. Kot etek. Onun üstüne <gasps> ay bu bayağı tatlıymış yalnız. Böyle bir korse. Bu güzel. Beğendim. Son olarak böyle bir eteğimiz var. Onun üstüne böyle bir... Ay bunu bu akşam mı giysem? Bu akşam bir yerlere gideceğim de. Bunu bu akşam giyebilirim. Böyle takım olarak giyeyim ben bunları bu akşam. Ve böyle uzun spor, siyah, penye bir elbise ve kamera. Evet. Başka paket kalmadı. Gördüğünüz üzere. Hepsini açtık. Ee, ben bunları nasıl temizleyeceğim? Göstereyim şöyle size.
Neyse. Nil'den yardım isterim. Nil de bana büyük ihtimalle yardım etmez ama en azından bir isterim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videoya thumbs up verin. Ve bir sonraki videomda hepinizle görüşmek üzere. Bye.